Yani 1700'lerden hocam 1917'ye kadar Rus egemenliğinde kalıyor 200-220 sene. Daha sonra 41-44'te Alman egemenliğine giriyor hocam. Sonra tekrar Rus egemenliğine giriyor burası. Ondan sonra 91'de tekrar bağımsızlığını alıyor. Ve insanlar burada hocam 89'da büyük bir kalkışma yapıyorlar hocam. Ruslar da almadan önce. Estonya, Latvia, Tallinn 600 kilometre insanlar kuyruk oluşturuyor. El ele tutuşarak 600 kilometrelik bir gösteri yapıyorlar hocam.
Evet.
Bütün başkentleri toplamak üzere.
Şeyden başlıyor ama Vilnius'tan.
Vilnius'tan başlıyor hocam. 600 kilometre sürüyor yani.
Evet.
Ve 5 senede bir büyük bir yarışma olur burada hocam. Şarkı söylerler. Barışa dair. Nüfus 1300 hocam. 500 bini bunların Rus. Ve kendileri Estonca konuşmak istemiyorlar hocam. O da bir problem burada şu anda.
Aslında problemli bir yer abi. Ben söyleyeyim.
Yani problemli sonuçta.
Yani en ufak bir şeyde yine
Aynı zamanda NATO'da da bunlar hocam.
sıkıntı yaşayacak yani.
Estonca hocam.
Litvanya'da bir şey var, cadde var.
Bu Ural Altay grubu hocam.
8 defa ismi değişmiş.
Ural Altay dil grubu.
Bizim de orada bir rehber vardı. İnşallah diyor bundan sonra değişmez. <laughs> Her ele geçiren ismini değiştir.
Kalenin girişi hocam. Bir toplu resim alalım buradan.
Bir resim alalım aynen.
Tamam.
Resim alalım. Tam da araba park etti hocam.
Siz kendi makinenizle mi çekersiniz?
Sizi çekelim, siz bizi.
He.
<laughs> Güzel bir yol bak, iki grupla gezmenin avantajı.
Evet, Adıyaman'dan öğretmen arkadaşlar da denk geldi. Onlarla birlikte geziyoruz şu anda. Şu anda Estonya'da o eski şehrin ilk girişindeyiz. Evet. Kameranın aparatını unutmuşum. O yüzden Aykut Bey'le şu anda elimden çekeceğiz. Aykut Bey, Estonya'ya da geldik.
Geldik.
Evet, Estonya'yı da şöyle gezdik miydi?
Estonya'nın başkenti Tallinn'deyiz.
Tallinn'deyiz. Evet. Zaten Tallinn'de de duyduğumuz kadarıyla bir gün içerisinde, hatta 3-4 saat içerisinde gezilmesi gereken yerleri gezebiliyormuşuz.
Bir 3-4 saat içerisinde.
Şu anda elimle tutuyorum. O yüzden çok geniş bir açıda çekemiyorum. Yağmur da yağıyor. Ama elimizden geldiğince çekebildiğimiz kadar etrafı çekip size göstereceğiz.
Evet.
Şimdi devam edelim ileriye doğru.
Tallinn'i keşfetmeye devam ediyoruz.
Evet. Evet. Şöyle çevirelim kameramızı. Cami. Yo yo, biz ülkede camiye diyorum. Aynı camiye gidiyoruz hep. Cuma'dan Cuma'ya gidiyoruz genelde.
Evet. Letonya'nın ara sokaklarında yürüyoruz. Pardon, Estonya, Letonya ile karıştırdım ya. Aykut Bey, teşekkür ederim arkadan o destek için.
Rica ederim.
Umarım sesimiz iyi geliyordur. Yağmurdan dolayı aparatını çıkarttım.
Hocam üst şehre doğru çıkıyoruz.
Buradalar mı?
Evet, kamera yasak diyor. Fotoğraf yasak diyor.
Yasak mı?
Öyle diyor.
Hocam dua etmeyeceksiniz, çıkarım giderim.
Tabii. Var işte. Onun için Avrupa Birliği arıyor bunları. Nasıl sömürecek? Demek değil. 80, 82 milyonluk dünya sınırı vatanın başına nasıl bir
Geç çekim sen durdursana.
No i jest kilka wysepek. No i nasz okręt schował się za tą wyspę, przeczekał cały dzień,
Evet hocam, başkenti.
Burası pazar mı hocam? Siyah çatılar gözüküyor ya.
Dört hocam orası. Pazar.
Pazar.
İnşallah.
Böyle.
İşte önümüzü görmediğim için öbür. Neyse. Aykut Bey, az önce kiliseyi, neydi o kilisenin adı?
Alexander.
Alexander değil mi?
Evet.
Öbürküler neydi?
St. John's vardı, St. Peter's vardı.
Evet, ilk defa bir Alexander gördük değil mi?
Değişik bir isimde. Genelde evet, diğerleri daha tanıdık. Başka ülkelerde de karşılaştık ama Alexander belki de ilk defa yani bir kilise ismi olarak karşılaştık.
Evet. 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 Senin diyorum Finlandiya'da tam atamamıştın galiba günahlarını.
Birazcık kalmış, onlar da burada attık.
Evet. Onları da burada attık. Şu anda kuş gibi temizlendik.
Kuş gibi tertemiz.
Şimdi yağmurlu bir havada Estonya Tallinn'de Aykut Bey'le dolaşıyoruz.
Evet.
Bakalım nereye kadar dolaşabileceğiz. Bayağı bir ıslandım ben.
Ben de ıslandım. Üşüyorum.
Evet. Devam edelim bakalım. Şöyle çekeyim bakayım. Ne dediniz?
Hocam Rahibeler Kalesi diye geçiyor burası. Neitstorn diye geçer burası.
Evet.
1700'lü yıllarda keşişlerin, rahibelerin kaldığı, eğitim aldığı nokta burası hocam.
Evet. Teşekkür ederiz rehberimize.
Rica ederim. Şu gördüğünüz siyah heykeller de hocam 4 tane. Şu anda isimlerini hatırlamayacağım ama ünlü rahibeleri hatırlatır. O yüzden
He.
Bu rahibeler parkı. Rahip ve rahibeler parkı.
aynı zamanda hocam Danimarka'nın etkisi olduğu için de Danimarka Kalesi diye de geçer burası.
Evet.
Çünkü bir dönem burası Danimarka Kralı'nın altında da kaldığı için daha sonra Almanlara geçiyor. Daha sonra İsveçler buraya hakim oluyor belli bir dönem 100-150 yıl kadar. Daha sonra 200-250 yıl kadar da Rusların egemenliği altına girdiği için burada nüfusun çoğunluğu 500 bine yakın Rus vardır.
Evet. Evet.
İkinci dil Rusçadır burada. NATO'ya bağlı bir ülke burası aynı zamanda hocam. Rusların Estonca konuşmaları istedikleri için Ruslarla kendi aralarında şu anda bir çatışma var aynı zamanda hocam.
Evet.
Ruslar onların Estonca konuşmasını istiyorlar. Bunlar da vazgeçmiyorlar. Burası bizim 91'e kadar toprağımızdı diyorlar.
Evet.
Biz kendi dilimize devam etmek istiyoruz.
Her an burada da bir çatışma başlayabilir ileride.
Başlayabilir hocam. Aynı zamanda NATO'ya da üye oldukları için biraz Rus karşıtlığı da var burada hocam. Rusların giriş çıkışı yasak şu anda buraya. Onu da söyleyeyim.
Ha, evet. Ben şeye varmıştım da aynı orada da rehberimiz vardı. Ona benzer bir şey var. Oradaki Vilnius'taki ayak izini falan görmüştüm. Orada da anlattı.
Çıkalım mı?
Farklı bir görüntüsü var ama değil mi Aykut buranın? Yani şeyden daha güzel bence.
Helsinki'den.
Helsinki'den daha güzel yani. Böyle değişik.
Ya Helsinki'de böyle farklı mimari göremedik.
Evet.
Burada hani eski tarihi ev.
Gitmek istiyorsanız bizde yok o listede hocam.
Manzara güzel.
Çekiyor. Evet Aykut Bey, buranın adı ne dediydi rehberimiz? Rahibeler Kalesi, aynı zamanda Danimarka Kalesi olarak da bahsetti değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle baktığımızda Helsinki'yi de geziyoruz.
Evet.
Burası daha bir farklı değil mi? Farklı bir kültür olduğu, farklı bir yer olduğu belli. Böyle gezecek, görecek daha farklı yerler var.
Tarihi yerler daha fazla.
Evet.
Mimari biraz daha değişik mimariler görebiliyoruz.
Helsinki'de çok görecek bir şey bulamadık.
Yok.
Ya biz bulamadık. Bilmiyorum da. Neyse yine yarın Helsinki'yi gezeceğiz, şöyle bir bakalım orada.
Yani daha kapsamlı gezeceğiz.
Çünkü buradan bir günlük geldik. Buradan dönüp tekrar Helsinki'ye döneceğiz. Evet. Şöyle bir de rahibeleri falan çekelim, yakından bir gösterelim. Evet.
Beni de çekebilir misiniz?
Bu arada soğukmuş ya. Denizden mi esiyor?
Evet. Tallinn sokaklarında devam ediyoruz. Vallahi üzerim öyle bir su topladı ki ağırlığını hissetmeye başlıyorum. Üzerimdeki kıyafet de şu anda şöyle kendimi çekerek konuşayım. Üzerimdeki kıyafet de yağmuru yani suyu kaydıran veya su almayan bir kıyafet değil.
O yüzden git git ağırlaşıyor. Yani biraz daha su alırsa vücuduma değecek yani. O kadar su aldı. Allah'tan sağanak şeklinde yağmıyor. Böyle çizil çizil yağıyor da yağmur altında da dolaşabiliyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Bir tane başka bir grupla, Türk grupla karşılaştık. Onların rehberi varmış. Onun eşliğinde şu anda Letonya, pardon Letonya dedim, birbirine karıştırıyorum bu ülkeleri. Estonya Tallinn'de geziyoruz.
Või nõuetekohasuse teatise siis toodab Nader. Ja ta Petritsa nagu vaasneb, vaata ma ta.
Evet. Gündüz buradan geçmiştik. Şimdi de akşam şöyle şurada çiçekçiler var burada.
Biraz yürümüştük.
Burası komple çiçekçi ya.
Gemide birer koltuk bulalım.
Evet. Gündüz Aykut Bey, gündüz yağmur, tüm yağmurunu aldık Estonya'nın.
Gemide evet, bu böyle arkamıza yaslanacağım.
Aldık.
Şimdi de gitme.
Gitme vakti geldi, yağmur durdu.
<laughs> Yalnız
Biz bulabilirsek kapalı pazarından geçersek oraya.
Evet, bayağı
sanki Estonya'nın tüm yağmurunu çekmişim gibi hissediyorum şu anda.
çektik zaten. Bir de şey.
Evet. Evet, şimdi Aykut Bey'le Tallinn'deyiz. Tallinn'den şu an bitti.
Tallinn gezimiz bitti.
Helsinki'ye dönüyoruz.
Şimdi dönüş yolu.
Dönüşte hemen şu yine gemiye binmek için
Eckerö Line.
Eckerö Line terminaline geldik. Ne diyor? Resi Terminal A. A terminaline geliyoruz.
Yolcu terminali A.
Buradan evet.
Evet.
Evet. Yolcu terminali A'ya geliyoruz. Şurada yukarıda yazıyor. Ve içeriye girip gemimize binip yolumuza devam ediyoruz. Değil mi Aykut Bey?
Yaklaşık 2 saat yolculuktan sonra Helsinki'ye ulaşıyoruz.
Evet. Evet, 2 saat 15 dakika, 2 saat 30 dakika civarı sürüyor yolculuk. Eğer Helsinki'ye gelen olursa ya da tam tersi Tallinn'e gelen olursa bir gününü ayırıp sabah gidip akşama rahatlıkla dönebilir, değil mi?
Evet. Gezip dönebilir.
Evet.
Evet, çok büyük bir yer değil.
Çok hemen zaten şurada arkada bakın görüyorsunuz, şehir hemen dibinde.
Her yeri yürüyerek gezebiliyorsunuz.
Evet, her yere yürü, hiçbir araç kullanmadan biz Eskişehir denilen bir yer var. O Eskişehir denilen mevkiyi gezdik. Yürüyerek gittik, yürüyerek geldik. Çok rahat bir şekilde gezilebiliyor.
Evet.
Evet, Devam ediyoruz şu anda, gemiye doğru yürüyoruz.
20 oradan 50 dakika bence girelim.
Aykut, bu kalabalık ne ya? Bu kadar kalabalığa gemi batmasın.
Gelirken Allah'tan sona kalmışız.
He.
Böyle kalabalık beklemedik.
Evet.